Kadınlara özel hallerle ilgili hükümler. bir. Hayız ve nifasla ilgili hükümler. Hayız ve nifasın sekiz hükmü vardır. bir. Hayız ve nifas halindeki kadından her türlü namaz sorumluluğu düşer. Kadınlar hayız, nifas halinde oldukları müddet zarfında, namaz kılmaları kendilerine yasak olur. Hayız ve nifas halinde iken kılamadıkları bu namazları kadınlar sonradan kaza etmek zorunda da değillerdir. Cenab-ı Hak fazlı ve kereminden onlara böyle bir mükellefiyetten affetmiştir. Nifas hali içinde durum ayrıdır. yirmi gün, otuz gün, hatta kırk gün namazını terk etmek zorunda kalan bir kadının, bütün bu birikmiş namazları kaza edebilmesi ne kadar güç olacağı bellidir. İşte alemlere rahmet olan İslamiyet, büyük bir kolaylık olarak, kadınların, hayız ve nifas halinde iken kılamadıkları bütün namazları sorumluluk alanı dışına çıkarmıştır. O hayız ve nifas halindeki kadınların namaz kılmaları haram olmakla birlikte, teşbih, zikir ve duada bulunmaları caizdir. Hatta hayız ve nifas halindeki bir kadının, mümkün ise ve vakti de geniş ise, her namaz vaktinde abdest alıp, bir vakit namaz kılacak kadar kıbleye karşı yönelerek oturması, bu süre içinde teşbih, salavat ve dua ile meşgul olması teşvik bile edilmiştir. Bu şekilde o hem Rabbini unutmamış ve ibadet zevkini kaçırmamış, hem de Allah'a ibadet hususunda elinden gelseydi ne derece arzulu ve iştiyak içinde olduğunu da göstermiş olur. iki. Hayız, nifas halindeki kadınlara, namaz kılmak gibi oruç tutmak da yasaktır. Ancak namazdan farklı olarak, tutamadıkları günleri, temizlendikten sonra kaza etmeleri gerekmektedir. Çünkü, oruç, namaz gibi devamlı olmayıp senede bir ay olduğundan, kadınların tutamadıkları birkaç günlük oruç borçlarını sonradan kaza etmeleri, onlara pek fazla bir zorluk yüklemez. Bu bakımdan namaz borçları silindiği halde, oruç borcu baki kalmış, sonradan kazası istenmiştir. Ayşe annemiz bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Bize hayız ve nifas halleri geldiğinde, Hazreti Resulullah, Allah'ın rahmet ve selamı üzerine olsun tutmadığımız oruçlarımızı kaza etmemizi emir buyururlardı. Kılmadığımız namazların ise kaza edilmesini emretmezlerdi. üç. Hayız ve nifas halinde olan bir kadına Kuran okumak da haramdır. Resul-i Ekrem Efendimiz, bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Hayızlı veya cünüp olan kimse, Kur'an'dan bir şey okuyamaz. Hayızlı ve nifaslı kadınların veya cünüplerin kunut vesaire gibi çeşitli duaları okumalarında, teşbih kelimelerini söylemelerinde ve Hazreti Peygamber'e salat ve selam getirmelerinde hiçbir sakınca yoktur. Hayız ve nifaslı halde olanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyamamakla beraber, onu dinleyebilirler. dört. Hayız ve nifas halinde bulunanların, Kur'an'a ellerini sürmeleri de haramdır. Hatta bütün Kur'an'a değil, bir ayete, bir ayetin birkaç kelimesine dahi el değdirmek haramdır. Kuran kursu öğretmenliği yapan bir kadın, ay halinde öğretim işini yardımcısına yaptıracaktır. Yardımcısı yoksa Hanefi ulemasından Kerhi ve Tahavi'ye göre öğretimini devam ettirmesi mübah hale gelir. Kerhi, öğretmen hanım hayız halinde kelime kelime, Tahavi ise, yarımşar ayet söylemekle Kuran öğretimini sürdürmesinde engel yoktur demişlerdir. beş. Hayız, nifas halinde olan kadınlara veya cünuplere mescid ve camilere, mecbur olmadan girmek de haramdır. altı. Hayız, nifas halindeki kadının veya cünüp olan kadın ve erkeğin, müminlerin kıblesi olan Kabe'yi tavaf etmeleri de haramdır.
yedi. Hayız, nifas halinde olan kadının kocası ile cinsel ilişkiye girmesi de haramdır. Bu halde yapılan bir cinsel birleşme, büyük günahlardan günahı kebair sayılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Sana kadınların hayız adet hallerini de soruyorlar. De ki, o hayız bir ezadır. Binaenaleyh siz hayız halinde kadınlardan çekilin. Temizleninceye kadar onlara cinsel yönden yanaşmayın. El-Bakara iki yüz yirmi ikinci ayet. Ayette geçen kadınlara yaklaşmama emrinin ne anlama geldiğini, Hazreti Enes'ten rivayet edilen bir hadisi şerif şu şekilde açıklamaktadır. Yahudiler kadın hayız gördüğü vakit onlarla birlikte yiyip içmezlerdi. Peygamberimiz ise bu hususta, her şeyi yapın yalnız cinsel ilişkiye girmeyin buyurdular. Hayız, nifas halinde olan kadınla cinsel temasta bulunmak, dini yönden olduğu gibi, tıbbi yönden de çok sakıncalıdır. Kadın, bu durumda hasta hükmündedir. Son derece özenli bir bakıma ve temizliğe muhtaçtır. Yorulmaktan büyük ölçüde kaçınmalı. Mümkün mertebe dinlenme halinde olmalıdır. Ayrıca hayızlı kadının dışarı yaydığı ağır koku, erkeği kadından tiksindirmeye de sebep olabilir. Bu bakımdan bu nazik dönemde yapılacak cinsel ilişkiler, kocayı hanımından tiksindirip soğutabileceği gibi, pek çok kadın hastalıklarına da sebebiyet verebilir. Bir erkeğin hayız halinde olan hanımına yaklaşması haram olduğu gibi, kadının ona razı olması da haramdır. Eğer karı koca bu haldeyken, cinsel ilişkide bulunurlarsa her ikisinin de tövbe etmeleri gerekir. Ayrıca bir veya yarım dinar miktarında altın veya onun bedelini de fakirlere sadaka olarak vermelidirler. Bir dinar, bir miskal dört gram ağırlığında bulunan altın sikkedir. Hayız halinde olan kadından yatağını ayırmak gerekmez. Bu tarz davranış, Yahudilerin inancında vardır. Yahudiler ay halindeki kadından yataklarını ayırdıkları gibi, onlarla yan yana oturmaz, beraber yemek bile yemezlerdi. Silindikleri havluları bile ayırırlardı. İslamiyet bu haksız ve kadını aşağılayan adeti kaldırmış. Ay halindeki kadınla yatmayı, pişirdiği yemeği yemeyi, aynı havluya el ve yüz silmeyi mekruh bile saymamıştır. Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyurur. Ben hayızlı iken Hazreti Peygamber, mübarek başını kucağıma yaslar, sonra Kuran okurdu. Diğer bir rivayet şöyledir. Ben hayız halinde iken, Resul-i Ekrem Hazretlerinin mübarek saçlarını tarardım. Bu hadislerden anlaşılıyor ki, hayız halindeki kadınlar necis, maddi yönden kirli değillerdir. Nifas halinde olanlar da böyledir. Bu haller sadece bazı dini vazifeleri yerine getirmeyi önleyen manevi birer engellilik halidir. Hayız ve nifastan kesilen kadına, gusletmeden evvel, cinsel ilişkide bulunmak helal olur mu? Hayız ve nifasın maksimum süreleri, hayızda on, nifasta kırk gün. Geçince kadınla cinsel ilişki helal hale gelir. Guslü beklemek gerekmez. Ancak yine de kadın guslettikten sonra ilişkiye girmek tavsiye edilmiştir. on günden evvel hayız ve kırk günden evvel nifas halinin sona ermesi durumunda ise, cinsel ilişki derhal helal olmaz. Bu durumda kadın ya yıkanmış olmalı veya yıkanmamış olsa bile hayız ve nifas halinin bitimi üzerinden bir namaz vakti geçmelidir. Cinsel ilişkinin helal olması, bu şartlara bağlıdır. sekiz. Ay halinde olan kadının göbek ile diz kapakları arasında kalan avret sahasına kocasının şehvetsiz bile olsa çıplak olarak temas etmesi, el dokundurması da haramdır. Hayızlı olan kadında kocasından faydalanabileceği, el sürebileceği kısımlar, göbeğin üstü ile dizlerin altında kalan kısımdır.